Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sıvıları ölçme. Bizim e, sıvılar dediğimiz şeyler neler? Su, zeytinyağı, süt. Bunların hepsi sıvı değil mi çocuklar? Peki biz bunları ölçerken neler kullanırız? Mesela ben bunları ölçerken evde su bardağı, fincan, sürahi ya da e, kaşık gibi nesneler kullanıyorum. Peki çocuklar, mesela ben bir çorba içiyorum diyelim. Bu çorbanın içinde kaç kaşık e, çorba olduğunu ölçebilir miyim bir kasenin içinde? Evet, ölçebilirim. Kaşıkla orada ne kadar olduğunu ölçebilirim. Ya da ben bir sürahinin içinde ne kadar su olduğunu e, bardaklara doldurarak ölçebilir miyim? Tabii ki ölçerim. E, her doldurma kaç bardak çıkarsa sürahide o kadar bardak su vardır, değil mi? Yani çocuklar, biz sıvıları e, belli miktarda e, sıvı alabilen kaplarla ölç- ölçebiliriz. Dediğim gibi bu su olur, fin, e, bardak olur, fincan olur, kaşık olur, sürahi olur. Peki biz bunu ölçerken bazı şeylere dikkat edeceğiz. Mesela nelere? Diyelim bizim önümüzde e, kocaman bir e, kova su var. Ya da bir kova su var demeyeyim de kocaman bir kova var. Ben bu kovayı suyla dolduracağım. Peki ben bu kovayı sürahiyle mi doldursam daha çabuk dolar, yoksa fincanla mı doldursam daha çabuk dolar? Tabii ki sürahiyle doldurunca daha çabuk dolar. Niye? Çünkü sürahinin içi daha çok su alır. Bu daha büyüktür. Daha çok su alacağı için ben bununla daha hızlı doldururum. Çünkü e, o kovayı mesela bu sürahiyle belki üç dört seferde doldururum ama fincanla en az altmış yetmiş seferde doldururum. Bu durumda sürahiyle daha hızlı doldurmuş olurum. Yani biz sıvıları ölçerken ya da daha doğrusu biz sıvıları bir yere doldururken kabın büyüklüğü çok önemli. Eğer kabımız büyükse daha çabuk sürede doldururuz. Kabımız küçükse daha az sürede, daha çok sürede doldururuz. Ee, mesela şöyle yine bir soru, karşımıza çıkabilecek sorulardan biridir bu da. Ee, diyecek ki bize önümüzde bir e, tencere var. Ben bu tencereye süt doldurmak istiyorum. Sütü şu bardakla mı doldursam daha çabuk dolar, bu fincanla mı doldursam daha çabuk dolar? Sizce hangisi olur? Tabii ki bardakla doldurunca daha çabuk dolacak. Neden? Çünkü bardak daha büyük çocuklar. Daha büyük olduğu için içine daha çok süt alacak ve o yüzden daha çabuk sürede doldurmuş olacağız. Fakat fincan küçük olduğu için içine daha az süt alacağı için biz bununla e, daha çok uğraşacağız. Çünkü sürekli doldurmak zorunda kalacağız. Çünkü küçük. Evet çocuklar, sıvıları gördüğünüz gibi böyle nesnelerle doldurabiliyoruz ve ölçebiliyoruz. Peki bizim karşımıza sıvılarla alakalı nasıl sorular gelebilir?
Ee, ben bir iki tane örnek seçtim. Onlara bir bakalım. Mesela ben bir soru yazayım buraya. Bir su bardağı üç fincan ile dolmaktadır. Buna göre üç su bardağı kaç fincan ile dolar? Çocuklar, biz bu soruları çözerken hemen hayalimizde fincanı bardağı canlandıracağız. Ama bende somut da var zaten. Onu da göstereyim. Bu bardak bundan üç taneyle doluyormuş. Peki diyor ki bu bardak gibi üç tane olsaydı kaç tane fincana ihtiyacımız olacaktı? Şimdi bakalım çocuklar bu soruya. Bunu bu sorularda çizerek yapmanızı tavsiye ederim. Peki tabii ki sayılar küçükse zaten mantığını anladıktan sonra direkt e, çarpma ve toplama işlemi yapacaksınız. Çocuklar, bir su bardağı çizelim şuraya. Bu üç tane fincan ile dolmaktaymış. bir, iki, şunlar da fincan olsun. üç tane fincan ile dolmaktaymış. Bana diyor ki üç su bardağı kaç fincan ile dolar? Ben buraya peki üç tane su bardağı çizeyim. Bu da üç fincanla dolacak. Bu da üç fincanla dolacak. Çocuklar, bir tanesi üç fincanla dolduğu için diğerleri üç fincanla doldu. Bu durumda benim bu üç su bardağımı kaç fincan doldurmuş oldu? üç, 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 yani üç, altı, dokuz fincan benim bu üç su bardağımı doldurur çocuklar. Genelde bu şekilde sorular çıkacak karşımıza. Ben bir soru daha çözmek istiyorum. Evet. Bir paket sütten altı su bardağı süt çıkmaktadır. Bir paket sütten altı su bardağı süt çıkmaktadır. Diyor ki bize iki paket sütten sekiz su bardağı içilirse ee, Geriye kaç bardak süt kalır? Şimdi çocuklar yine canlandırıyoruz. O yüzden çiziyoruz. Şimdi bir paket sütten altı su bardağı süt çıkıyor. Bu benim bir paket sütüm olsun. Bundan tam altı su bardak altı su bardağı süt çıkıyor. Bana ne diyor? iki paket sütten. Ben önce bir iki paket sütü bulacağım. Hemen bir paket daha yanına koyayım. Bu da altı su bardağı su alacağı için şu bardağı sileyim. Bu da altı bardak aldı, bu da altı bardak aldı. O zaman iki paket süt toplam kaç bardak ediyormuş? on iki bardak ediyormuş. Diyor ki bana, işlemim daha bitmedi. sekiz su bardağı içilirse, sekiz su bardağı içmek ne demek? Onun gitmesi demek. Yani sütümün eksilmesi demek. sekiz su bardağı içiyorsa ben bu on iki bardaktan sekiz su bardağını çıkarıyorum. Geriye ne kadar kalıyor çocuklar? Benim dört bardak sütüm kalıyor. Ne yaptım? Bir paket süt altı su bardağı aldığı için ben hemen iki paket sütü buldum. iki paket süt de altı altı on iki bardak tabii ki aldı. Ama sonra bana diyor ki ben sekiz su bardağını içtim. Bu sekiz su bardağı içiliyor. İçildiği için ben bu on iki bardağımdan sekiz bardağı çıkardım. Geriye çocuklar dört su bardağı sütüm kaldı. Bir soru daha çözelim. Çocuklar genelde zaten e, bu sıvıları ölçme sorularında e, işte bardakla fincanı, işte kaşıkla e, tabağı gibi, yani bunların birbirini doldurmaları, miktarları sorulur genelde. Hemen bir soru daha yapıyorum. Şimdi on yemek kaşığı su bir fincanı dolduruyor. on yemek kaşığı on yemek kaşığı su bir fincanı dolduruyor. Buna göre üç fincanda toplam kaç yemek kaşığı su vardır? üç fincanda toplam kaç yemek kaşığı su vardır? Çocuklar hemen ben yine şuraya bir fincanımı çizdim. Bu fincanımı kaç yemek kaşığı dolduruyormuş? on yemek kaşığı. on yemek kaşığı dolduruyormuş. Bana diyor ki üç fincan. O yüzden hemen şuraya bir üç fincanı çiziyorum. Bunu da on yemek kaşığı dolduracak. Bunu da on yemek kaşığı dolduracak. O zaman benim üç fincanımı toplamda kaç yemek kaşığı doldurur çocuklar? Tabii ki on, yirmi, otuz yemek kaşığı doldurur.
Evet çocuklar, son bir soru daha çözmek istiyorum. <clears throat> Evet, çok güzel de bilinmeyen var. Öyle bir çözeyim. Bir sürahiden iki düzine su bardağı vişne suyu çıkmaktadır. Bir sürahiden iki düzine su bardağı vişne suyu çıkmaktadır. Evet, vişne suyundan kaç bardak içilirse bir deste su bardağı vişne suyu kalır. Vişne suyundan kaç bardak içilirse bir deste, bir deste su bardağı vişne suyu kalır. Çocuklar şimdi önce ben neyi bulacağım? Tabii ki e, iki düzine su bardağı diyor ya. Bir sürahiden ne kadar, şu sürahimiz olsun. Bir sürahiden ne kadar bardak çıkıyormuş? İki düzine. Çocuklar düzine neydi? on iki. Bir düzine on iki ise iki düzine neydi? yirmi dört. Demek ki bir sürahide yirmi dört su bardağı vişne suyu varmış. Bana ne diyor? Vişne suyundan kaç bardak içilirse bir deste kalacak. Çocuklar deste neydi? ondu. Şimdi ben bu yirmi dörtten bir miktar vişne suyu içeceğim ve geriye on bardak vişne suyu kalacak. Baştan alıyorum burayı. Bir sürahide iki düzine su bardağı vişne suyu vardı. Ben düzineyi biliyorum on iki, o zaman iki düzine yirmi dört. Bir sürahide tam yirmi dört bardak vişne suyu var. Diyor ki bir miktar içeceğiz. Diyor kaç bardak içeceğim ki bir deste kalsın geriye. Deste ondu. Ben de hemen yazdım. yirmi dört bardaktan bir miktar içtim ve geriye on kaldı. Ben çocuklar bilmediğim yerlere ne koyuyordum? Kutu koyuyordum.
Kutu koydum, geriye on kaldı. Şimdi ben e, içtiğim bardak sayısını e, nasıl bulurum? Geriye kalan bardağı çıkarırsam içtiğim bardaklar kalır. O yüzden ben yirmi dörtten çocuklar onu çıkarıyorum. dörtten sıfır çıktı dört, ikiden bir çıktı bir. Tam tamına on dört bardak vişne suyu içmişim. Burayı nasıl yaptım? Ben yirmi dörtten yani toplam vişne suyundan geriye kalanları çıkarırsam tabii ki içtiğim vişne suları ortaya çıkacak. O yüzden ben yirmi dört vişne suyundan geriye kalan on bardağı çıkardım ve on dört bardak vişne suyu içtiğim ortaya çıktı. Çocuklar, sıvıları ölçme bu kadar. Problemlerimiz de hep bu şekilde çıkar. O yüzden e, dersi burada bitiriyorum. Ne diyoruz? Evde kal, hem kendini koru hem aileni.